Sevgili öğrenciler, bilim meraklısı yetişkinler, deney atölyesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle balon şişirme makinesi deneyini yapacağız. Malzemeleri ambalajından çıkaralım. Deneyde kullanacağımız malzemeler: balon, limon tuzu, karbonat, lastik, plastik şişe. Plastik şişenin içerisine gösterildiği şekilde limon tuzu ve karbonatı sırayla ekleyelim. Lastiği gösterildiği şekilde pet şişeye geçirelim. Pet şişenin içerisinde bulunan karışıma su ekleyelim ve hemen hızlıca ağzına balonu geçirelim. Balonumuzun nasıl şiştiğini gözlemleyelim. Şişenin içerisindeki kabarcıkları gözlemleyelim. Plastik şişenin içerisine koyduğumuz karbonat ve limon tuzunun etkileşimi sayesinde balon şiştiğini gözlemleyebiliriz. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.